Hocam, Korona virüs salgını ile mücadelede önemli ve dikkatten kaçmaması gereken önemli hususlar nelerdir?
Şimdi burada belki bu soru veya cevabı bir tekrar gibi olacak ancak yine de üstüne basarak tekrarlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu soruları hazırlarken de yaklaşık bir haftadır bir hazırlık yaptığımızı biliyorum. En çok toplumda merak edilen soruların daha çok insanların merak ettiği ya da bizce dikkat edilmesi gereken hususları dikkate alarak bu soruları oluşturmaya çalıştık. Dolayısıyla burada belki bir tekrar olabilir. Bu noktada daha önce de defaatle bahsettiğimiz kronik hastalığı olanlar, oraya bir ünlem işareti koymak gerekiyor. Özellikle kalp hastalığı, akciğer hastalığı, işte astım, kronik bronşit, efendim KOAH, amfizem veya işte organ nakli olanlar, kanser hastalığı olanlar veya bağışıklık sistemi bir şekilde hayatının belli bir döneminde baskılanmış olanlar, farklı tedaviler görenlerin bu anlamda risk grubu olduğunu bilmeleri ve bu şekilde hareket etmeleri önemli. Diğer taraftan bu risk grubunda olan hastaların ya da kişilerin de yakınlarına da iş düşmekte. Burada yani bu kişilerin yakınları da hareket tarzını ona göre, bu kişilere göre ayarlamalı. Yani eğer aynı evde yaşanıyorsa, yani evinizde kronik hastalığı olan birisi var ise diğer hane halkının ona göre hareket etmesi önemli. Herkesin ferdi bazda bazı alacağı önlemler, dikkat edeceği temizlik ve hijyen noktasındaki hususlar gerçekten önemli. Yani siz, hatta şunu söyleyeyim size, siz aynı evde yaşayan insanlar olarak evde herhangi birisi bu virüs ile enfekte olduğunda eğer çok dikkat edilirse, eğer bilinirse tabii ki o kişiyle aynı havlu veya eşyalar kullanılmaksızın tuvalet ve banyo ayrılırsa, efendim 1 metre mesafeden çok daha yakın bir mesafede hareket edilmezse aynı evde dahi virüsün size bulaşmasını önleyebilirsiniz. Bakın bu ihtimal dahilinde. Demek ki buradan şunu anlamamız gerekiyor. Çok titiz olmalı mıyız? Evet, hijyen noktasında, dikkat noktasında aşırı obsesyona ya da strese girmeden dikkatli olmalıyız. Özellikle evimizde kronik hastalığı olan beraber yaşadığımız bir birey varsa bu dikkatimizi belki iki kat daha arttırmalıyız. Bunlara dikkat etmeliyiz. Yine son vurgu olarak yani dikkat edilmesi gereken hususlar noktasında toplumsal bireysel izolasyonlar çok önemli. Buna uymamız gerektiğini yine bir daha üzerine basarak vurgulamak istiyorum. Kesinlikle bu süreçte en azından Haziran ayına kadar Havalar belli bir ısınma derecesine gelip salgının yavaşlama sürecine girene kadar işi olmayan insanların mümkünse evden çıkmamaları çok önemli. Yine kronik hastalığı olanlar veya bağışıklık sistemiyle ilgili bir takım sıkıntısı olan insanların mutlaka ama mutlaka evden çıkmamaları çok önem arz ediyor.